Arkadaşlar, hepinize merhaba. Burası Kocaeli İzmit'te bulunan Fotoğraf Teknolojileri Müzesi. Burada efsane şeyler var. Eğer fotoğrafla ilgileniyorsanız bu video dikkatinizi, ilginizi çeker. Burada fotoğraf filmleri var. Bunları geçmişte kullananlar çok iyi bilirler. Burada fotoğraf baskısı için kullanılan kimyasallar var. Fotoğraf kağıtları var. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Baskı kağıtları. Şu arka tarafta pozometreler var. Manuel, eskiden kullanılan mekanik pozometreler. Burada zamanlayıcılar. Şurada bin dokuz yüzlerden kalma kutu kameralar var. İngiltere'de kullanılmış bunlar. Yine aşağıda daha farklı bir modeli. Nereden nereye? Şu an bu videoyu cep telefonuyla çekiyorum. Aradaki farka bakın. Burada fotoğrafın ilk yıllarından bazı detaylar verilmiş. Yine şurada dolabın içinde eski fotoğraf makineleri var. Bakalım neler varmış burada. Kodak'ın bin sekiz yüz doksan dörtte üretilmiş bu makine. Yine aşağıda bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz iki yıllar arasında kullanılan körüklü bir makine var. O kadar çok makine var ki burada lensler var. Büyük objektifler. Körüklü makinelerde kullanılan objektiflermiş şunlar. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Bunlar S L R makinelerde kullanılanlar. Ve zoom objektifler. Arkada filtreler var. Yine arkamda Kodak'ın fotoğraf makineleri. Yani nereden nereye bunlara bakınca elimdeki telefonla şu koca makinelerin yaptığının yüz katını, bin katını yapıyoruz belki. Evet, şöyle geçelim.
Bakalım burada neler var. Yine Kodak marka fotoğraf makineleri. Agfa var. Arkadan ışık vurduğu için biraz görüntüler parlıyor. Şöyle tek tek hepsini göstermeyeyim. Daha ilerlerde ne var ben de bilmiyorum. Oo, bunlar bin dokuz yüz elli beş yılında üretilmiş. Yine şurada bin dokuz yüzlerde kullanılan stereo kamera. üç D, üç D'nin atası. Hong Kong. Evet, burada stereo kameralar var. Şöyle ortada daha güncel makineler var. Oraya da bakalım. Güncel dedim, bunlar çıktı. bin dokuz yüz yetmişler, bin dokuz yüz elliler. Tabii bin dokuz yüzlerden sonra güncel sayılır. Yani inanılacak gibi değil. Nereden nereye? Şu arkamdakiler yine bin dokuz yüz elliler, altmışlar. Bu makinelerden belki içinizde kullanan vardır geçmişte. Eğer fotoğraf merakınız varsa, bunlarla ilgileniyorsanız mutlaka gelin. Gerçekten harika şeyler var. Bayıldım. Zorki.
Pentax var burada. Asahi Pentax, Olympus, Yashica. Oh. bin dokuz yüz altmış sekiz. T T L kamera bu da. Kaç? bin dokuz yüz seksen dört Rusya. Şurada ne var? Hmm. Bunlar tabii daha tanıdık modeller. Diğerlerine nazaran en azından. Şu bin dokuz yüz doksan üç, benim jenerasyon bunu da hatırlar. Fisher Price. Minoltalar. Şöyle bir arkaya bakalım. Hmm, bunlar iki bin altı. Şunlardan, şuna benzer Sony'nin bir tane vardı. Kullanmıştık daha önce. Burada Polaroid. Şurada da Polaroid'ler var. bin dokuz yüz seksen beş. Vay be. Coca-Cola'nın oyuncak kamerası. Hepsini tek tek göstermiyorum. Gerçekten çok makine var. Leica var solumda. Rochester optik makine.
Arkadaşlar buraya mutlaka gelin. Merakınız varsa burayı bir gezin. Bu bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz altmışlarda kullanılan bir stüdyo kamerasıymış. Bununla kim bilir ne çekimler yapmışlardır. Bu da tarihi eser bir kamera ama adını beğenmedim. Corona modeli daha doğrusu. bin dokuz yüz yirmilerden Corona model. Şu bin sekiz yüz doksanlar Amerika'da üretilmiş. Klasik bir kamera yine. Luminor bin sekiz yüz seksenler Fransa. Fotoğrafın son dönemi. Evet, elimde de kullanmış olduğum cep telefonu. Nereden nereye arkadaşlar? Gerçekten şundan, yani böyle bir makineden şöyle minicik bir cep telefonuna. İleride matbaa atölyesi var. Orada da devasa makineler var. Kısaca orayı da gösterelim ve videoyu bitirelim. Burada bir şey dikkatimi çekti. Daktilo. Naci Girginsoy'un fotoğraf makinesi ve daktilosu varmış burada. Hmm. Yine Yashica'nın bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ürettiği cihaz. Oo, bunlar muhteşemler. Bu arkamdakilere bakmıştık zaten. Ve matbaa atölyesine geçelim.
Şu mektup makinesi. Bu da yine zarf makinesi. O da zarf makinesiydi galiba, mektup dediğimce bakmayın. Ama devasa bir şey. Ve o yıllarda insanlar bu makineleri kullandılar. Bunların başında vakit geçirdiler, operatörlük yaptılar, evlerine ekmek götürdüler. Burada kesme presi. Bu çizgi makinesiymiş. Burada bir masura makinesi var. Şurada bir zımba. Bu da tel dikiş makinesi. Yine burada bir kesme makinesi var. Şimdiki kesme ve bükme makinelerinden çok da farklı değil. Burada merdane modelleri. Tabii evde kullandığımız merdaneler değil. Dio'nun matbaa mürekkepleri var burada. İmza. Ay, süper. Yine burada bir baskı makinesi var. Ve bu da bir dizgi makinesiymiş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.